Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle HTML derslerine devam ediyoruz. Bu dersimizde biz HTML'de yazı etiketlerini göreceğiz. Yine hızlı bir şekilde standart HTML kodlarımızı oluşturalım. Head kodumuz ve head tagımızı hemen kapatıyorum. Bir sonraki kodumuz olan body tagımızı hemen yazıyorum. Body diyorum. Dosyamızı kaydediyoruz. Dosyamızı her zamanki gibi index.html olarak kaydettik. İlk tagımız B etiketi. B etiketi yani İngilizce bold kelimesinin baş harfinden gelmektedir. Yine yazımızı yazıyoruz, standart yazımızı. Kaydediyoruz ve ekran görüntüsünü hemen bir inceleyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi etiket bold etiketi olduğu için yazımız büyük harfle yazıldı. Bir diğer etiketimiz i etiketi. I etiketi ise italik kelimesinin baş harfinden oluşturulmuş. Yeniliyorum. Görmüş olduğunuz gibi sayfamızdaki metin eğik bir görünüm aldı. Bir diğer etiketimiz U etiketi. Yine dosyamızı kaydediyorum. Yeniliyorum. U etiketi underline kelimesinin baş harfinden oluşturulmuş durumda. Ve görmüş olduğunuz gibi metnimizin altı çizili duruma geldi. Yine bir diğer özellik olan big kelimesi de benzer bir şekilde kelimenin biraz daha büyümesine sebep oluyor. Fark etmiş olmalısınız. Metin önceki haline göre biraz daha büyük duruma geldi. Bir diğer özellik small özelliği. Tahmin edeceğiniz üzere bu da tam tersi bir durumun oluşmasını sağlayacak. Görmüş olduğunuz gibi daha da küçük oldu metnimiz. Şu anda yazı etiketleri içinde bahsedeceklerimiz bu kadarı yeterli. Bir sonraki derste görüşmek üzere.